Merhaba. Daha önce yaşamımızın toplam sekiz evreden oluştuğundan bahsetmiştik. İlk dört evrenin de çocukluk dönemimizi kapsadığından. Sevgili ebeveynlerimiz, şimdi çocuğumuzun yaşamını oluşturan bu ilk dört evreden bahsedelim. İlk evre güven ve güvensizlik hissinin oluştuğu evredir. Bu evrede çocuğumuzun temel olarak güven hissi ve yardımseverlik hissi oluşur. Eğer çocuğumuzun dünyaya geldiği andan itibaren temel gereksinimleri yerine getirilirse dünyayı güvenilir, huzurlu bir yer olarak görür ve yardımsever bir çocuk yetişir. Ama eğer temel ihtiyaçları yerine getirilmez ve bunları temin edebilmek için, bunlara sahip olmak için bir mücadele vermek zorunda kalırsa çocuğumuz dünyayı güvensiz, tehlikeli, samimi olmayan bir ortam olarak görecektir. Çocuklarımız bu deneyimlerini hatırlamayacak olsalar bile yaşamlarındaki psikolojik gelişmelerinin temelini oluşturacağını lütfen unutmayalım. Çocuğumuzun ikinci evresi utanç, bağımsızlık ve şüphe evresidir. Bu evreyi on sekiz aylıktan üç yaşına kadar geçen dönemde yaşar. Bu dönemde çocuğumuzun bir takım vücut fonksiyonlarının geliştiği dönemdir. Örneğin tuvalet eğitimi gibi. Tuvalet eğitimi çocuklarımızda utanç duygusunu geliştirir. Ayrıca bu dönemde çocuğumuzun bağımsızlık talebi olacaktır. Siz anne babaların verdiği tepkilere göre basit bağımsızlık hamleleri, az ya da çok gelişmiş utanç duygusu ve belki de şüphe hayatında yer alacaktır. Bu yaşta çocuklarımızın ebeveynlerine şunu önerebiliriz. Ufak tefek bağımsızlık oyunları oynamasına izin vermelisiniz. Tuvaletini yaparken utanma duygusu olağan bir duygudur. Bunu önlemeye çalışmamalısınız. Aksi halde çocuğumuzda şüphe duygusu oluşacaktır. Yaptığı her hamlede, attığı her adımda kendinden şüphe edecektir. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum diye. Çocuğumuzu bu dönemde de ufak bağımsızlık oyunlarını ve utanç duygusunu destekleyelim. Üçüncü evre inisiyatif ve suçluluk evresidir. Bu evre çocuklarımızın üç yaşıyla altı yaş arasındaki yaşadığı evredir. Bu evrede çocuklarımız kendine amaçlar belirleyecek ve bu amaçların peşinden ısrarla gidecektir. Siz onun bu duygusunu inatçı olarak algılayabilirsiniz ama çocuklarımızın arzu ve ihtiyaçlarının, isteklerinin peşinden gitmesi onun inisiyatif alma yetisini geliştirecek.
Bu dönemde anne babaların, yani siz ebeveynlerin onun isteklerine verdiğiniz karşılık ve cevap, evet ya da hayır cevabı onun doğru ile yanlışı ayırt etmesine, hangi zamanlarda inisiyatif alabilir, hangi zamanlarda ailesinden teyit ederek hareket etmesi gerekebilir, bu duyguları kendisinde geliştirecektir. Çocuklarımızın bu dönemdeki ihtiyaç ve isteklerini, taleplerini, onda inisiyatif de alabileceğini düşünerek doğru ya da yanlış e, hissini doğru vermeniz, bu cevapları doğru vermemiz gerekmektedir. Aynı zamanda bu dönemde çocuğumuzun ahlaki gelişimi de e, gelişme göstermektedir. Sizin vereceğiniz tepkilere göre inisiyatif almayı, doğruyu, yanlışı, kuralları, yasakları ve bazen cezayı öğrenecektir. Bu dönemde çocuklarımızın her isteğini evet ya da hayır olarak karşılamak onun inisiyatif duygusunun gelişmesini önler, suçluluk duygusuyla tanışır, ahlaki olarak gelişmekte zorlanır. O yüzden lütfen doğrularınızla çocuklarınızı evet hayır olarak yetiştirmeye devam edin. Çocuklarımızın ergenlikten önceki son evresi, yani dördüncü evremiz çaba ve aşağılık duygusunun geliştiği evredir. Bu dönemde çocuklarımız diğer dönemlere göre biraz daha sakinlerdir. O duygusal e, durumlarından ve yoğunluklarından biraz uzaklaşmışlardır. Eğitimlerinin de başladığı dönemdir. Bu onlar için e, yaşamlarının ileriki dönemleri için de çok önemli bir evredir. Şimdi bu dönemde doğal olarak çocuğumuzdan bazı beklentilerimiz oluyor. Hem aile olarak, hem sosyal yaşantısı olarak, hem de kendi planları açısından. E, bu dönemde hem kendinden hem de sizlerin ondan bir takım beklentileri var. Bu beklentileri daha erişilebilir beklentiler olarak tutarsanız çocuğunuz bazı başarılar elde edecektir e, ve çaba göstermenin sonucunda kazanacağını öğrenecektir. Fakat kendisinin ulaşamayacağı hedefler belirlemesine izin verirseniz bu tip hedeflere ulaşamadığı için başarısızlık duygusu gelişecek ve onda aşağılık duygusu gelişecektir. Lütfen çocuklarımıza erişilebilir hedefler, ulaşılabilir hayaller kurmaları için destek olalım.